Heh, ben sana yarım saattir bakıyorum ya. Adam hiç umursamıyor. O ne biçim nasıl çıkıyor?
Arkadaşlar merhaba. Orada adamı öldürdüğüm kısımda bir şey var. Adama ben çok vuruyorum. Adamın canı zor gitti. Ne göre ben nasıl aldığımı şaşırdım.
Aha. Evet. <gasps> Taş kılıç. O pasta.
O hemen adam adam adama benden fazla vurdum.
Full demir de lan oyun. Ne bak sıkıntı demir. Hı. Güzel. Oh. Demir kaldı.
Adama son anda vuruşumda adam büyük bir hasar aldı.
Adam adam yanında ne full set olacak?
Sonra kaçmaya başladı. Tabii benim canım az olduğu için ben de sonra
Full iron setim.
yürekten aldım.
Yok benim işine full iron. Bak birisi geliyor. Hoş.
Şu demir seti beni bulduğunda o ilk önce bana iki kere vurdu.
Demir set yürü git. Yürü git oğlum. Bak alırım.
Ben onu dört kere vurdum.
Bak yürek yemiş de gelmiş lan. Ha?
Orada kaçtı sandım.
Bastım.
Kek yedim. Adam kek yediğimden haberi yok.
Heh kaç. İşi şimdi kaç bak. Heh, canı azaldı onun.
Şurada kek yedim.
İyi iyi.
Ortada.
İyi canı azaldı. On K S ile bir şey yapamayacaksın lan bana.
Adam bana çok vursa da yürek, yüreğim vardı.
Git lan. Git lan bizim mahalleden.
Yürek. Lan bizim mahallede dediğimde öldü.
Öldürdüm. Oley.
Demir setli kişiyi kestim ben.
Bak birisi geliyor. Hoş. Demir set yürü git.
Adam
Yürü git oğlum.
oyun ona hack vermiş, demir seti çekmiş de geliyor.
Bak alırım. Bak yürek yemiş de gelmiş lan.
Hayvan.
Ha?
Elmas baltaya sahip olsaydım o hack'e de gösterecektim.
Bastım. Heh kaç. İşi şimdi kaç bak. Heh, canı azaldı onun. İyi iyi. İyi canı azaldı.
Durduracaktım normalde ama şimdi adam beni öldürür diye durdurmak istemedim.
On K S ile bir şey yapamayacaksın lan bana. Git lan. Git lan bizim mahalleden.
Dediğimde bir vurdum, adam Katniss yedi de öldü.
<gasps> Öldürdüm.
Yani efsane.
Oley. Elmas baltası nerede? Olsun, elmas baltası önemli değil. İyi ki o pastayı yemeseydim abi de ölüyordum ha. Son anda yedim o pastayı.
Son anda yememi yüzünden.
Bana o pastayı da bırakın ya.
Ben şansım için video da çekeceğim. Adam hack açmış da vuruyor.
O.
Bakın şimdi. İzleyin.
Full demir seti adama. Oha. Adamın hackine bak. Hack. Hack açmış o. Yoksa kazanırdım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Game mode aç.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Yani bu sayede beni adam öldürdü. Görüşürüz. Buradaki düşman.